Merhaba arkadaşlar, bugün 6. sınıf Ata Yayınları sayfa 234 ve 235'teki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. İlk sorumuzda hızla başlıyoruz. Pergel kullanarak yarıçap uzunlukları 1 santim ve 2 santim olan iki çember çiziniz. Çemberin merkezlerini, birer yarıçaplarını ve çaplarını belirleyiniz demiş arkadaşlar. Şimdi birlikte yapalım. Bu soruda pergel kullanmamız istenmiş. Siz pergel yardımıyla yapıyorsunuz. Biz burada normal şeklimizi çizmiş olacağız arkadaşlar. Sizler pergelden yardım alabilirsiniz. 1 santimliği çizerken pergelin iki ucunu 1 santim olacak şekilde açıp sivri ucu buraya batırdıktan sonra daire şeklinde çizdiğinizde 1 santimlik çemberi oluşturmuş olursunuz arkadaşlar. Biz de şöyle yapacağız. 1 santim yaklaşık 2 birime karşılık gelir arkadaşlar. 1,5-2 birim arasıdır. O yüzden yarıçapı bu olacak şekilde şöyle bir şurayı merkezi belirledim. 2 birim olacak şekilde şu şekilde bir çember oluşturursak eğer, bakın siz pergel yardımı aldığınızda şöyle biraz düzenleyeceğim bunu. Pergel yardımıyla yaptığınızda daha güzel şekiller çıkacaktır. Biz yaklaşık çiziyoruz. Şöyle yarıçapı 1 olacak şekilde, 1 santim olacak şekilde bir tane çember çizmeye çalıştık arkadaşlar. Siz de pergelle daha düzgünlerini çizmeye çalışın. Şurası yarıçap, şurası merkez. Merkezini belirledim. M şeklinde ifade edelim. Şurası yarıçap. Farklı bir kalemle gösterelim. Merkezin uç noktaya kadar birleştiren yer yarıçap. Buranın 1 santim olduğunu söyledik. Şurası yarıçap olarak ifade edelim. Çapı arkadaşlar tamamı olarak karşımıza gelecek. Bir uçtan bir uca çap olarak karşımıza gelir. Bu da büyük R harfiyle gösterilir çapta. Çapı gösterdim, yarıçapı gösterdim, merkezini gösterdim ve 1 santimlik bir tane çember oluşturmuş oldum arkadaşlar. İkinciye geçelim şimdi. Onu da yine kırmızı kalemimizle çizelim. 1 santim olanı 2 birim olarak almıştık. 2 santim dediğinde de bu sefer 4 birim olarak almamız lazım. Merkezi 4 birim olacak şekilde bir tane çizelim. Şurayı merkez aldım. Bakın şu noktalardan geçmemiz lazım. Oradan geçecek şekilde şöyle büyük bir daire olacak. Evet şöyle. Evet. Yani tam biz çizimi tablette yaptığımız için tam yuvarlığa ulaşamıyoruz arkadaşlar. Siz pergel yardımıyla daha net şekiller almaya çalışın diyelim. Şurayı biraz daha düzeltmek istiyorum. Şurada biraz karıştı çünkü. Şurayı düzeltiyoruz. Biraz daha yuvarlığa benzetelim.
Evet şöyle. Evet, daha oldu diyebiliriz. Sizler daha düzgünlerini çizmeye çalışın. Yine arkadaşlar farklı bir kalemle merkezi yarıçapı gösterelim. Şurası merkezimizdi. O olsun, O merkezli. Yarıçapımız şurası bakın. Burası R. Eğer tamamını çizersek boydan boya bu sefer de çapımıza ulaşmış oluyoruz. Büyük R ile göstermemiz gerekiyor. Tamamı çap, yarısı yarıçap. Burası da merkez olarak karşımıza gelmiş oldu. Bu şekilde 1 santimlik ve 2 santimlik iki tane çember oluşturmuş olduk. Sizler de yine bunlara benzer şekiller oluşturabilirsiniz dedik. Birinci sorumuzun cevabını bu şekilde vermiş olduk. İkinci sorumuza geçtik şimdi. Yukarıdaki şekillerden 4 numaralı şeklin içi boş, diğerlerinin içi dolu ve O, K ve M noktaları şekillerin orta noktaları olmak üzere daire olanları belirleyiniz. Daire olanları belirlerken nelere dikkat ettiğinizi açıklayınız diye sorulmuş. Evet, daire ile çemberin farkı neydi arkadaşlar? Daire içi dolu olanlar, çember ise içi boş olan, yani 4 numaranın içi boş demiş. O yüzden çember olan, içi boş olan 4 numara buraya gelecek. Daire olanlar ise arkadaşlar, daire olanlar içi dolu olanlar, yani 2 ve 3 daire olanlar kısmına geçmiş olacak. Peki 1 numara, 1 numara içi dolu ama tam bir daire, yuvarlak şekli yok. Aya benzemiş bakın. Bu tam bir yuvarlak olmadığı için daire modeli olmaz arkadaşlar. Çember modeli de olmaz. 1 numara ikisine de giremedi. 4 numara içi boş olduğu için çember, 2 ve 3 içi dolu olduğu için daire olacak diyoruz arkadaşlar. Burada aradaki nelere dikkat ettiğimiz sorulmuş. İçinin dolu veya boş olması çember veya dairenin farkını bize vermiş olacak. Onu da alta yazabilirsiniz. İçi boş olan, içi boş ise çember, içi dolu ise daire şeklinde açıklamamızı da buraya ekleyebiliriz diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Üçüncü sorumuza geçelim şimdi. Burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Üçüncü sorumuz demiş ki yarıçap uzunluğu 70 santim olan çemberin uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Çemberin uzunluğu sorulmuş. Çemberin uzunluğu yani çevresi arkadaşlar bir tane formül yardımıyla bulunuyor.
O formülde çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. Bakın bu 3 sayıyı çarptığımızda çemberin uzunluğunu yani çevresini bulmuş oluyoruz. Şimdi bilgileri yerleştirelim. 2 santim sabit sayı zaten 2 birim çarpı pi'yi 22 bölü 7 al demiş. Pi yerine 22 bölü 7 yazdım. Çarpı R yerine de 70 yaz demiş. Yazdık. Bakın çevreyi bulmak için bu 3 sayıyı çarpmamız lazım. Şimdi ister sadeleştirerek çarpın, daha kolay olur. İsterseniz direkt çarpıp sonra 7'ye bölün. Aynı sonuca ulaşırsınız. Ama şurada çapraz şekilde sadeleştirmeyi yaparsanız işlem daha kolay yürür. Bunu 7'ye böldüğünüzde 1, bunu 7'ye böldüğünüzde 10. Bu ikisi böyle sadeleşebilir arkadaşlar. O yüzden bunu önce kullanırsanız işlem daha kolay yürüyecektir sizin için. Şimdi işlemi yapalım. 22 çarpı 2 yani 22'nin 2 katı 44. 10 ile çarptığımızda ne yapar? 440 santim uzunluğunda olmuş oldu arkadaşlar. Bakın zihinden çarpabilirsiniz. Aksi halde 22 ile 2'yi çarpacaksınız, 70 ile çarpacaksınız, sonra 7'ye böleceksiniz. Çok işlemle uğraşırsınız. Bu sorularda sadeleştirerek yaparsanız zihinden dahi işlemleri yapabilirsiniz. Yine 22 çarpı 2'yi burada gösterebiliriz. 44 yapıyor. 44 çarpı 10 da 440 yapıyor şeklinde işlemleri yazmak isteyenler olursa da 3. sorumuzda bu şekilde işlemleri vermiş olalım diyoruz. Ve 4. soruya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Burayı temizledim. 4. sorumuza geçelim. Yandaki M merkezli çemberin uzunluğu 125,6 santim ise çap uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Bakın bu sefer çemberin uzunluğunu vermiş, çapını sormuş, tersten bir şey yapmış. Yine formülümüz aynı. Çevre yani uzunluğun formülü 2 çarpı pi çarpı r. Bu sefer çevre uzunluğunu vermiş, yani çemberin uzunluğunu vermiş. 125,6'ymış. 2 sabit sayımız. Pi'yi 3,14 al demiş. Tamam. Ve R'yi de bilmiyoruz. Onu R'den yarıçapı bulup çapı bulacağız zaten. Yani burada çevreyi vermiş, yarıçapı ve çapı sormuş arkadaşlar. O yüzden buradaki çarpmaları yapıp R'yi bulmaya çalışacağız. Yapalım işlemleri. Şöyle farklı bir kalem kullanalım. 2 ile 3,14'ü çarpıp R ile çarptığımızda bu sayıya ulaşacağız. Önce 3,14 ile 2'yi bir çarpalım. Ondalık gösterimlerle çarpma. Normal şekilde çarpıyorsunuz. 4 kere 2 8. 2 kere 1 2. 3 kere 2 6. 2 basamak virgülden sonra sayı var. O zaman 2 basamak kaydırdım. 6,28'e eşitmiş. Şimdi 6,28 ile yarıçapı çarptığımızda bu sonuca ulaşacağız. Şurası 6,28 geldi. 6,28 ile hangi sayıyı çarparsam 125,6'ya ulaşırım. Burada 125,6'yı bu ifadeye bölerek sonuca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yapmamız gereken işlem 125,6'yı 6,28'e bölmek. Bölerken virgülden kurtulmamız gerekiyordu. Bunu bir basamak, bunu iki basamak kurtaracağız. Bunu iki basamak kurtardım, 628. Bunu bir basamak kurtardım. Bir hakkım daha var, 0 gelecek. Yani 12.560 oldu. Yani yapılacak işlem 12.560'ı 628'e böldüğümüzde sonuca ulaşmış, yarıçapa ulaşmış olacağız. Hemen yapıyorum. 12.560'ı 628'e böldüm. 1256'nın içerisinde 628 tam 2 defa. 2 defası bakın 8 kere 2 16 elde var 1. 2 kere 2 4 elde ekledim 5. 6 kere 2 12. Tam 1256 yapıyor. 0 0 0 0 oldu. Bu 0'ı aşağıya geldim. Aynı zamanda buraya yazılır. Yani yarıçapı 20 olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Şu an bulduğumuz ifade yarıçap. Dikkat edelim. Bize ne sormuş? Çapı sorulmuş. Yarıçap 20. Diğer kısımda 20. Topladığımızda arkadaşlar çap neydi? Büyük R'ydi. 20 artı 20'den ne olur? 40 santim olarak bulunmuş olur. Cevabımız 40 olacak. Ama bu soru biraz zor bir soruydu arkadaşlar. Çünkü çevre uzunluğunu verdiği için çarpmaları yapıp bölme sonucunda yarıçapa ulaşabiliriz. Çünkü çevre verilmiş. Bu ifadeyi çarpıp R ile çarptığımızda bu sonuca ulaşacağımızı bulmak için bölme yapmamız lazım. O da ondalık gösterimde bölmeye giriyor. O da biraz zor bir kısım idi. Bu şekilde yarıçapı 20'ye, sonrasında da çapı 40'a ulaşmış olduk. Dördüncü sorumuza biraz dikkat edelim. Zor bir soruydu diyoruz. Ve 5. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı temizledim. Sizler işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. 5. sorumuza geçtiğimizde bir sitenin yöneticisi Ömer Bey sitedeki yanda ölçüleri verilen bölgenin etrafını telle çevirmek istiyor. Bölge O merkezli bir çeyrek çember ve OA ile OB yarıçapları ile belirtildiğine göre Ömer Bey'in en az kaç metre tele ihtiyacı vardır diye sormuş arkadaşlar. Bakın bize önce şu lazım arkadaşlar. AB'yi bulacak şekilde çemberin uzunluğu lazım. Şimdi bu tam bir çember değil. Bir çemberin çeyreği, bakın 90 derecelik kısmı. Burası bir çemberin 4'te 1 arkadaşlar çeyreği çünkü. Şöyle biraz daha güzel çizelim. Çemberi tam net çizeyim bakın.
Bakın normalde bu böyle büyük bir çember. Burası da 4'te 1'i. Çünkü 4'e bölersek bakın 4 eş parçadan oluşur. Burası sadece bunun 4'te 1'ini karşılamış olur. O zaman çemberin uzunluğunu bulacağız. 4'te 1'ini alacağız. Çeyreğine eşit çünkü burası. Çevrenin formülü neydi? Yukarıda ifade etmiştik. 2 çarpı pi çarpı r. 2 çarpı pi'yi 3 al demiş. 3. R'si kaç? 12 metre. Bunları çarpacağız arkadaşlar çevreyi bulmak için. Çevre eşittir. 2 kere 3 6. 6 çarpı 12 ne yapar? 72 metre. Bu çemberin çevresini bulduk. Ama bize 4'te 1'i lazım. Bu parçanın AB'si lazım. O yüzden 72'yi 4'e böleceğiz çeyreğini bulmak için. 7'nin içerisinde 4 bir defa çıkardığımızda 3, 2'ye aşağı indiğimizde 32'nin içerisinde 4 8 defa 32 kalan 0 0 oldu. Yani şurası arkadaşlar farklı bir kalemle ifade etmek gerekirse şurası AB yayının olduğu yer 18 metre bulundu. Bize diyor ki şunun çevresini telle çevirecek. Bakın 18 burası, 12 burası, burası da yarıçap, burası da 12. Buranın toplam uzunluğunu sormuş bize. 18 metre yayın uzunluğu, 12 buranın uzunluğu, 12 de buranın uzunluğu. Bunları topladığımızda ne kadar tel gerekliliğini bulmuş olacağız. 8 2 daha 10, 2 daha 12'nin ikisi elde var 1. 1 1 daha 2, 1 daha 3 elde eklediğimizde 4. 42 metre olarak bu bahçenin çevresine gerekli teli bulmuş olduk. Beşinci sorumuz yine dikkat gereken bir soru arkadaşlar. Çevresini bulup 4'e bölmek burada önemli bir nokta. Bir de çevresi dediğinde şu kenarların toplanacağına dikkat edelim. Bu şekilde 42 metre cevabına ulaştık ve 5. soruyu da tamamlamış olduk. Sayfa 234 ve 235'teki çalışmaları tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.